Maşallah dayı.
Mücadele içerisindelerdi. Onun için yani gerçekten Z kuşağı için üzülüyorum. Çünkü meslek yok, sanat yok, zanaat yok. Kimse göndermiyor artık. Ne berbere, ne terziye, ne başka bir mesleğe. Bu çocuklar lise bitirdikten sonra bunların %10'u kendini meslek sahibi edebiliyordu ama %90'ı boş boş geziyor. Ya esrarcı oluyor, ya eroinci oluyor. Ya da balıcı oluyor. Ne yazık ki günümüzün gençleri şu anda böyle. Bu beni çok üzüyor. Gerçekten çok üzüyor. Ben 2004'ten beri cezaevinde görev yaptım. Eğitmen olarak. Ve hep benim mahallemin insanlarıydı. Şehrimin insanlarıydı. İlk gün gittiğimde müdür ayrı bir dünya dedim. Çalışamam. Müdür döndü, beni çağırdı. Hocam dedi, bu çocuklar dedi, nerenin çocukları? Memleketin çocukları. Sen buna sahip çıkmasan kim sahip çıkacak? Ve akşam düşündüm, tekrar sabah göreve başladım. O gençleri elimde geldiği kadar meslek sahibi etmeye çalıştım. Bir şeyler öğretmeye çalıştım. Gerek kültürle, gerek eğitimle, gerek meslekle dilimin döndüğü kadar vermeye çalıştım. Çok şükür yani buna göre de bir şeyler yapmaya çalıştık. 2011'e kadar evde görev yaptım. 2017'den Hilvan cezaevinde göreve başladım. Ve bugün şu anda o görevi bıraktım. Artık emeklilik yaşım geldi. 6 ay bir emekliliğim kaldı. İnşallah o da emekli olursak güzel bir şekilde vakit geçireceğiz. Dedim ya, gençlik Z kuşağı için endişe ediyorum. Günümüzün ekonomi şartlarına baktığım zaman gerçekten biz eskide 5 lira paça yaparken, 2,5 lira yaparken para kazanıyorduk. Ben şu anda 15-20 kağıda yaptığım zaman kazanamıyorum.
Dur dayı.